Merhaba gençler. Fonksiyonun ikinci videosuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda yine bol soru olacak. Fonksiyon çeşitlerine bir sonraki videoda geçeceğiz. Hemen açıklamalardan linki, PDF linkine bakıyoruz ve PDF'i oradan alıyoruz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Evet, soruya bakalım. Soruda bize ne vermiş? A kümesini vermiş ve demiş ki A'dan B'ye tanımlanabilecek demiş. Fonksiyon sayısı demiş 64 ise B'nin eleman sayısı kaçtır? Şimdi biz A'nın eleman sayısını biliyoruz. B'nin eleman sayısını bilmiyoruz. B'nin eleman sayısı n olsun dedim. Şimdi fonksiyon olma şartımız neydi? Tanım kümesindeki tüm elemanlar, yani A kümesindeki tüm elemanlar B kümesindeki bir elemanla mutlaka eşleşecekti. O zaman hemen A kümesinden bir elemanı alalım. Mesela A elemanını B kümesindeki elemanlarla eşleştirelim. B kümesinde kaç farklı eleman var? N. N elemandan birini seçecek. N'in birli kombinasyonu. Aynı şeyi B de yapacak. O da N elemandan birini seçecek. Sonra C de N elemandan birini seçecek. N'in birli kombinasyonu N olduğunu biliyorsunuz. Buradan N küp gelir. Bu da fonksiyon sayısını bize verir 64. N oradan olur 4 arkadaşlar. Şimdi buradaki sonuca baktığımızda f A'dan B'ye bir fonksiyon ise A'dan B'ye tanımlanabilecek tüm fonksiyonların sayısı B'nin eleman sayısı üzeri A'nın eleman sayısı. Yani aslında biz biraz önce ne yapmıştık hatırlarsanız? B'nin eleman sayısı n demiştik. A'nın eleman sayısı da 3'tü. N'in küpü zaten 64 yazmıştık. Yani bu sonucu da kullanıp yapabilirsiniz ama biraz ezber gibi oluyor. Bence tanımı kullanın, işi bitirin arkadaşlar. Evet gençler, bu soruda da gördüğünüz gibi f A'dan A'ya tanımlı bir fonksiyon diyor. Her x eleman A için bu kural sağlanmalı diyor. Şimdi biz A'daki her elemanı bu kuralda yerine yazacağız arkadaşlar. Önce birden başlayalım. X yerine 1 yazdığınızı düşünün. Oradan ne geliyor? F1 artı 1 küçük eşittir 6. F1 küçük eşittir 5. F1 5'ten küçük ve eşit olan elemanlarla eşleşebilir. Bakıyorum A kümesine 5 farklı eleman. Zaten hepsi 5'ten küçük eşit olduğu için 5 farklı elemana gidebiliyor anlamına geliyor. Tabi birini seçeceğini unutmuyoruz. Daha sonra x yerine bu sefer 2 yazıyorum. X yerine 2 yazdığımda f2 artı 2 küçük eşittir 6 geliyor. Buradan da f2 küçük eşittir 4 geliyor. Bakıyorum A kümesinde 4'ten küçük ve eşit olan 4 tane eleman var. O yüzden bu da 4 farklı elemanla Sonra x'e 3 yazarak devam ediyorum. F3 artı 3 küçük eşittir 6. F3 küçük eşittir 3 diyorum. Burada da 3 farklı eleman olduğunu görebiliyorum. A kümesinde 3'ten küçük ve eşit olan. Sonra x'e 4 veriyorum. F4 artı 4 küçük eşittir 6. Buradan F4'ün küçük eşittir 2 olduğunu, o zaman 2'den küçük ve eşit olan 2 farklı eleman olduğunu görüyorum. Ve F5 yani x'e 5 veriyorum bu sefer. Ve oradan F5 küçük eşittir 1 olduğunu, yani o da tek bir elemanla eşleşebileceğini görüyoruz. Bundan sonra fonksiyon sayısını istiyor arkadaşlar. F1'e bakalım. F1 5 farklı elemanla eşleşebiliyordu. O zaman 5 elemandan birini seçtirin ona. Sonra F2'ye bakın. 4 elemandan birini seçecek. F3'e bakın. 3 elemandan birini seçmesi gerekiyor. F4 de 2 elemandan birini. F5 de zaten tek eleman seçebiliyor zaten. Bu da 1'in birli kombinasyonu. Zaten n'in birli kombinasyonu n'di. Burada 5'in birli kombinasyonu 5'tir. Diğerleri de 4, 3, 2, 1. Bunları zaten çarptığımızda 5 faktöriyel gelir. O da 120'dir arkadaşlar. Evet gençler. Şimdi bu soruya bakalım. Burada A'dan B'ye bir f fonksiyonu tanımlanmış. Demiş ki her x eleman A için fx'in bir tek sayıya eşit olduğu kaç farklı fonksiyon yazılabileceğini bulunuz. Şimdi yani A'daki her elemanlar B'deki elemanlara gidecek ama şart koşulmuş. Şart da nedir? Tek sayılara gidecekler. Şimdi B'de kaç tane tek sayı var? Bakalım. 5 var, 7 var, 9 var. Yani 3 tane tek sayı var. O zaman A'daki her eleman bu 3 elemandan birini seçecek. Ha, birini seçtiğini diğeri seçer mi? Seçer. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. O halde hemen diyoruz ki A'daki ilk eleman mesela 1. Kaç elemanla eşleşebilir? 3. 3 elemandan birini seçiyor. İkinci eleman 2. O da 3 elemandan birini. Diğeri de 3 elemandan birini. Diğeri de 3 elemandan birini seçiyor. Yani 3 üzeri 4. 81 tane bu şartı sağlayan fonksiyon yazılabileceğini buradan görüyoruz arkadaşlar. Evet gençler. Bu soruya baktığımızda ne demiş? A ve B kümeleri verilmiş. F A'dan B'ye tanımlanan fonksiyonun demiş görüntü kümesi kaç farklı biçimde oluşturulabilir? Görüntü kümesi neydi hatırlarsanız? A'daki elemanların, yani tanım kümesindeki elemanların eşleştiği elemanların oluşturduğu küme. Örneğin A kümesindeki tüm elemanlar sadece 2'ye gitse o zaman görüntü kümesi sadece 2 olabilir arkadaşlar.
Veya hepsi 2'ye değil de 3'e gitti. O zaman görüntü kümesi sadece 3 olabilir. Bu şekilde 4'e 5'e gitti gibi diyebilirsiniz. Ya da bir kısmı 2'ye gitti. İşte bir kısmı 3'e gitti. O zaman görüntü kümesi 2 ve 3'ten oluşabilir. Ya da şöyle de olabilir. Yani ikili eleman olabilir, üçlü de olabilir. Hani mesela 1 atıyorum 5'e gitti. İşte 2 4'e gitti. 3 de 2'ye gitti. Mesela bu şekilde de bir görüntü kümesi olabilir. Yani şundan bahsediyoruz. Görüntü kümesi B'nin elemanlarının içinde olacak. Tamam. O zaman şu A buradaki elemanlarla nasıl eşleşebilir? Dediğim gibi ya hepsi tek elemana gidebilir ya hepsi, yani bir kısmı bir tanesine, bir kısmı bir tanesine, yani toplamda iki tanesine gidebilir ya da hepsi ayrı ayrı gider. Toplamda 3 farklı elemana gidebilir. Bu da ne demektir? B kümesinin bir elemanlı alt küme sayısı, iki elemanlı alt küme sayısı ve 3 elemanlı alt küme sayısı kadar görüntüler oluşabilir anlamındadır. 4'ün birli kombinasyonu 4. 4'ün ikili kombinasyonu 6 da 4 çarpı 3 bölü 2 yazayım şöyle. 4'ün üçlü kombinasyonu 4'ün birlisiyle aynıydı zaten 4. Cevabım buradan zaten şurası 3'tü. 6, 10, 4 olduğunu buradan görebiliriz arkadaşlar. Evet gençler, bu soruya baktığımızda bize burada verilen kural nedir? F A çarpı B eşittir F A artı F B. Yani oyunun kuralı bu. Biz de oyunu bu kurala göre oynayalım arkadaşlar. Şimdi F27 verilmiş, F3 isteniyor. Hemen 27'nin çarpanlarında 3 olduğunu görüyorum. Burada şöyle yapabilirsiniz. F kurala baktığımda A ile B çarpım durumunda burada F altında ikisinin de görüntüsü ayrı ayrı toplanıyor dikkat ederseniz. İsterseniz 27'yi 9 çarpı 3 yazıp F9 ile F3'ün toplamı şeklinde yazabilirsiniz. Ama ben size bu şekilde uzatmayın diyorum ve F27'yi hepsi 3'ün çarpımı olacak şekilde yazılabiliyorsa şu şekilde yazın. Ve ondan sonra onu da kurala göre F3 artı F3 artı F3 şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve buradan da zaten F27 12 idi. Bu sol taraf 12. Burada da 3 tane F3 olduğunu görüyorsunuz. Oradan F3'ün 4 olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bu soruda da gençler yine oyunun kuralı bu. F2 verilmiş, F8 isteniyor. Bu seferki kuralda dikkat edin. X artı Y var F içinde, ayrı ayrı F altında görüntüleri toplanmış. Toplam yine toplam. O zaman F8'e bakalım. F8 bizden isteniyor ya. Ben F8'i burada verilen F2 cinsinden nasıl yazarım? İkilerin toplamı şeklinde yazarım. Hocam diyeceksiniz orada 2 tane X artı Y var. Yani 2 sayıdan bahsediyor. Siz 4 tane topladınız. Fark etmez arkadaşlar. 6 artı 2 yaparsınız. Sonra 6'yı tekrar 4 artı 2 derken boşuna işi uzatmış olursunuz. Bu 2 ya da 3 ya da 4 fark etmiyor.
Kullanabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Ve buradan bu ifadeyi de kurala bakarak hepsini ayrı ayrı f altında görüntülerini toplayabiliyorum. F2'nin de buradan 6 olduğunu görüyorum. O zaman 4 tane 6 geliyor arkadaşlar. Kısa uzatmama gerek yok. Cevabın oradan 24 geldiğini görebilirsiniz. Şimdi bu soruda da gençler bakın bize f2 istenmiş. Şimdi 2 tane f var. Benim bunların birini 2 yaparsam diğeri 2 olmuyor. Ama diğeri çarpma göre tersi. O zaman şöyle düşünün. Birini 2 yaptığınızda öbürü 1 bölü 2 olur. O zaman siz diğerini 2 yaptığınızda ilk bulduğunuz 1 bölü 2 olur. İki tane aynı bilinmeyenli iki denklem olduğu zaman bunu rahatlıkla çözebilirsiniz. O yüzden önce ilk verilen f'i mesela soldaki f'i 2 yapmak için x'e 4 veriyorum. Ve oradan f2 eşittir 12 eksi 3 f 1 bölü 2 geliyor. Sonra bu sefer diğerini yani ikinci f'i 2 yapmak için x'e bu sefer 1 veriyorum. X'e 1 verdiğimde f1 bölü 2 eşittir 3 eksi 3 çarpı f2 geliyor. Şimdi burada iki bilinmeyen iki denklem var. Biz geliriz şurada f1 bölü 2'yi biliyoruz. Bunu alırız şu üstteki denklemde yerine yazarız arkadaşlar. Yazalım. F2 eşittir 12 eksi 3 parantezinde alttaki ifadeyi yukarıda yazıyorum. Bakın 3 eksi 3 çarpı f2. Buraya dikkat edin, karıştırmayın. Sonuç olarak burası f2 eşittir 12 eksi 3'ü dağıtın. 9 artı 9 f2 geliyor. Buradan arkadaşlar şu 9 f2'yi sola alalım. Bir f2 orada vardı. Eksi 8 f2 kalır. Sağ tarafta da 3 kalır. 12 eksi 9'dan. Ve f2'yi yalnız bıraktığınızda cevabın oradan eksi 3 bölü 8 geldiğini görürsünüz arkadaşlar. Evet gençler. Bu soruya baktığımda da aslında benzer bir soru. Bir öncekine çok benziyor. Bakın burada x eksi 3, 3 eksi x. Demek ki çarpmaya göre tersiydi. Bu sefer toplama göre tersi var içeride. Birini yani siz 4 yaptığınızda öbürü eksi 4 olur. Öbürünü 4 yaptığınızda diğeri eksi 4 olacaktır. O yüzden her ikisini istenen yapın yani tek tek. X'e f'in içine eksi 4 yapmak için x'e orada eksi 1 veriyorum ilkinde. Eksi 1 verdiğimde 2 çarpı f eksi 4 diğer tarafta f4 oldu arkadaşlar. Eksi 1 verdiğim için eksi 2 eşit oldu. Daha sonra ikinci yani 3 eksi x'i bu sefer eksi 4 yapmak için x'e bu sefer 7 veriyorum. X'e 7 verdiğimde 2f 4 oluyor. Artı f eksi 4 oluyor. Karşı tarafta 6 oluyor. Şimdi amacımız burada arkadaşlar nedir? F eksi 4'ü bulmak. O zaman f4'leri yok edelim. Mesela üstteki denklemi Ne yapalım? Eksi 2 ile genişlettiğinizde 2f4 alttaki 2f4 yani eksi 2f4 yukarıda o gelecek. Altta da 2f4 gelecek. Birbirini götürecek zaten. Taraf tarafa topladığınızda şöyle. Direkt yapıyorum. Ya da önce yazayım isterseniz. Eksi 4 f eksi 4 eksi 2 f4 eşittir 4. Sonra alttakini yazıyorum. 2f4 artı f eksi 4 eşittir. Oradan ne geliyor? 6 idi zaten. Ve taraf tarafa topladığımda şuradaki dikkat edin bakın f4 eksi 2 f4 ile artı 2 f4 birbirini götürdü. Ve sonuç olarak ne geldi? Eksi 3 f eksi 4 karşı tarafta 10 geldi. Buradan f eksi 4 arkadaşlar eksi 10 bölü 3 geldi arkadaşlar. Bu soruda da gençler bakın bize f4 bizden f4 isteniyor. Dikkat edin. Orada f2 var. Şimdi f2'yi de bilmiyorum. O yüzden ne yapmam lazım? Önce f2'yi bulmam lazım arkadaşlar. F2 bulmadan f4'ü bulamam. O yüzden f2'yi bulabilmem için soldaki f'te şuradaki fx eksi 1'i görüyorsunuz değil mi? Şurada. Burayı f2 yapacağım. Bunun için x'e 3 veriyorum. X'e 3 verdiğimde burası f2 bölü 2 oluyor. Artı o da f2 bölü 2 oluyor. 3 verdiğimde 9 artı 8'den 17 geliyor. Ve oradan f2 f2 bölü 2'den yani kısacası f2 eşittir 17 olduğunu buradan görebiliyoruz. Bu bir. Şimdi f4'ü bulmak için f2 artık biliyorum. F2 gördüğüm yere 17 yazabilirim. Artık şurası 17 olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi f4'ü istiyor ya. Bu sefer yine ilkinde yani bunda ne yapacağım? X yerine bu sefer 5 vereceğim. X'e 5 verdiğimde oradan f4'ü bulacağım. F4 bölü 2 oluyor. Artı F17 zaten 17 F2 17 idi. F2 yerine 17 yazdım. Tabii X yerine ne yazmıştım? 5 yazmıştım. 6 4 oldu. 5 yazmıştım. 25 artı 8'den 33 geldi. İster burada payda eşitleyin. Fark etmez. İster karşı atın. Şunu isterseniz 2 ile genişletelim. Ne yapıyor? 2F4 artı 17. Paydaki 4'ü de karşıda çarparsanız o da ne yapar? 132 gelir. 4 çarpı 33. Buradan 2F4 17'yi karşıya attığımda arkadaşlar o da ne olacaktır? 115 gelecek. F4 de oradan 115 bölü 2 diyeceğiz arkadaşlar.
Evet gençler, bu soruda hemen verilen bilgilere bakalım. F12 20 demiş. İki tane bilgi var. F11 isteniyor. Şimdi F12 nerede kullansam F11'e ulaşabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ilkinde kullanmaya çalışsam F12 yapmak için mesela x'e 8 veririm. F8. F8 ile F11 arasında 3 fark var. Ama buradaki fark 4. Pek işimize yaramaz arkadaşlar. Şu altta kullanayım bakayım. F12 için x'e 3 versem mesela şurada x'e 3 versem ne oluyor bir bakalım. F12 eşittir ne oluyor? 4 çarpı F3. F12 de zaten 20 idi. O zaman F3 buradan 5 geliyor. Şimdi F3'ü biliyorsam acaba F11'e ulaşabilir miyim? Bakın ilk bilgiye dikkat edin. Aradaki fark kaçtı? 4. Ben F3'ü biliyorsam 4 fazlasını bulabilirim. Yani F7'yi bulabilirim. F7'nin de 4 fazlası 11 olduğu için tamam. Demek ki birinciden bu iş devam ediyor. Hemen birinciyi kullanarak F3'ü biliyorum ya. X'e 3 vererek nerede? Üsttekinde bu sefer. F ne geliyor o zaman orası arkadaşlar? 7 eşittir F3 artı 9 geliyor. Ben şimdi F3'ü bildiğim için F3 gördüğüm yere 5'i yazıyorum. Şunun yerine 5'i yazdım. 5 artı 9 şu artı olacak. Evet, 5 artı 9'dan 14 geliyor arkadaşlar. F7 14. Şimdi bu sefer F7'yi biliyorum. X'e 7 vererek bu sefer F11'e ulaşıyorum. Yine nerede? Birincide. X'e 7 verdiğim zaman orası F11 eşittir F7 artı 9 oluyor bu sefer. F7 artı 9 oluyor. Yani şuradaki 7 dikkat edin. Şu 7 F7 artı 9 oluyor. Ve oradan da arkadaşlar F7'yi zaten biz kaç bulmuştuk? 14 bulmuştuk. Cevap 14 artı 9 geliyor. Yani 23 geliyor arkadaşlar. Evet, bu soruda da gençler bakın genelde böyle çok karışık gözüküyorsa içerideki ile dışarıdaki arasında bağlantıyı bulun demiştim burada. Dikkat ederseniz x artı 1 bölü 2x var içeride. Bu dışarıdaki de bunun karesi gibi gözüküyor ama tam değil. Şimdi orada 4x kare var. İster bunun karesini alıp sonra 4 ile genişletin ya da bunu önce 2 ile genişletin bence. Buna a diyelim. Buna a dediğimde ben şuna ulaşmaya çalışacağım arkadaşlar, bakın. Bu ifadenin karesinden gelecek ama direkt karesini almadan önce bunu önce 2 ile genişletiyorum. 2 ile genişlettiğimde bu ifade 2x artı 1 bölü x olacak ve 2a olacak karşıda. Neden böyle yaptım? Çünkü karesini aldığım zaman 4x kare artı 1 bölü x kare, yani şu ifadeye direkt ulaşmak için. Hemen her iki tarafın karesini alıyorum. Ve buradan 4x kare birinci ile ikincinin çarpımı iki katından arkadaşlar ne gelecek orada? İsterseniz şöyle yazayım.
X'ler gidecek ya. 4 gelecek. Artı 1 bölü x kare de gelecek. Cevap o da 4a kare eşit olacak. Şimdi düzenlediğim zaman 4x kare, şuradaki 4'ü karşıya atacağım. Dikkat edin. Artı 1 bölü x kare de yanında kalıyor zaten. Şöyle eşittir. Karşıda 4a kare var. Onun yanına şu 4'ü gönderdim. Şu oldu. Şimdi bu ifadeyi gördüğüm yere 4a kare eksi 4 yazınca bu iş bitecek. O zaman geliyorum buraya. Bu fa eşittir 4a kare eksi 4 oldu. Yanında bir de artı 7 var. Düzenlersem fa eşittir 4a kare artı 3 demek. Fx de arkadaşlar x yerine a yerine x yazarsanız oradan fx'i de bulmuş olursunuz arkadaşlar. Yani 4x kare artı 3 cevaptır. Evet arkadaşlar, bu soruda da bakın fonksiyonu demiş her x eleman hangi aralık, dikkat edin. Eksi 2 ile 2 aralığı. 2 dahil, eksi 2 dahil değil. Buna dikkat edin. X bu aralıkta olduğunda bu fonksiyonu kullanabiliyoruz anlamına geliyor. Ama sadece bu aralıkta olduğunda kullanacağız. Burada da her x reel sayısı için demiş. Fx ile fx artı 4 birbirine eşit. Yani bu şu demektir. Aslında bu fonksiyonun periyodu var burada. Yani her 4 birimde bir aynı sonuca ulaştığımızı gösteriyor. Yani fonksiyon her 4'te bir tekrar ettiği anlamına geliyor arkadaşlar. Yani örneğin şöyle. Mesela x'ine 1 verdiğinizde f1 ile f5'in birbirine eşit olduğu gibi. Ya da yine 4 artırdığınızda ya da diyorum f x'ine 5 yazdığınızda onun da f9'a eşit olduğu gibi mesela. O zaman şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Buradaki periyodumuz 4. Yani oradaki değişim aralığını arkadaşlar periyot diyoruz. Her 4'te bir aynı sonucu bulacağımız için şunu yapın. Mesela 9'u mu istiyor? Ya bunun 4 fazlasına ya da 4 azına eşit olacağını bilin. Şimdi biz şu üstteki fonksiyonu kullanabilmemiz için x'in hangi aralıkta olması gerekiyor? Eksi 2 ile 2 aralığında. O zaman 9'u o aralığa taşıyın. Yani 9'u 4'e bölüp kalanı bulabilirsiniz. Ya da 4 4 azaltıp işte bu aralığa getirebilirsiniz. Mesela f9 4 azalttığında f5'i. 5 bu istenen aralıkta değil. O zaman bir 4 daha azalt. F1'e F5'in de F1'e eşit olduğu zaten yukarıda yazmışım bakın. Eşit olduğunu buradan görebilirsiniz. 1 eksi 2 ile 2 aralığında mı? Evet. O zaman burada F1'i kullanacağız. Mesela F8 için 4 inerseniz arkadaşlar ne olacak? F4 olacak. F4 yani daha doğrusu 4 eksi 2 ile 2 aralığında değil. O zaman bir 4 daha düşelim. O zaman F0'a da eşit diyebiliriz. F8 F4'e, F4 F0'a, kısacası F8 F0'a eşit olmuş oluyor. Aynı şekilde F7 4 düşersek ne geliyor? F 3. Tabi 3 eksi 2 ile 2 aralığında değil. O zaman bir 4 daha düşelim arkadaşlar. F eksi 1. Eksi 1 eksi 2 ile 2 aralığında olduğu için, yani şuradaki aralıkta olduğu için dikkat edin. Şu anda biz bunları kullanabiliriz. Bakın F1'i, F0'ı ve F eksi 1'i kullanarak bu istenilen sonuca ulaşabiliriz arkadaşlar. F1 burada o zaman hemen kuralımız burada. O kuralı da yerine yazıyorsunuz. Bakın şuradan. X yerine 1 yazdığınızda 3x eksi 4'ten cevap eksi 1 gelir. F0'da x yerine 0 yazdığınızda eksi 4 gelecek. F eksi 1'de de arkadaşlar x yerine eksi 1 yazarsanız eksi 7 gelecek. Düzenlediğimiz zaman da arkadaşlar eksi 12 olduğunu buradan görebilirsiniz. Şimdi gençler bu düşey doğru testinden bahsedelim. Düşey doğru testi nedir? Şimdi bize bir bağıntının grafiği verilecek. Biz bu bağıntının fonksiyon olup olmadığını anlamak için bu testi yapacağız. Şimdi bu test nasıl yapılıyor? Düşey zaten adından belli. Düşey doğru testi. Y eksenine paralel, x eksenine dik olan doğrular çekeceğiz. Çektiğimiz doğrular eğer grafiği yalnız bir noktada kesiyorsa o zaman bu bağıntıya fonksiyon diyeceğiz. Diğer durumlarda bu bağıntı fonksiyon değildir diyeceğiz. Yani çektiğimiz doğru ne yapması lazım? Yalnız bir noktada kesmesi lazım. Buna dikkat edelim. Evet gençler, bu soruya baktığımızda ne demiş bize? Fonksiyon olup olmadığını belirleyiniz demiş. Hemen şıklara bakalım. A şıkkında R'den R'ye diyor. O zaman siz ne yapıyorsunuz? Düşey, yani şöyle dikey doğrular çektiğiniz arkadaşlar. Bu çektiğiniz doğrular eğer grafiği sadece bir noktada kesiyorsa, gördüğünüz gibi sadece bir noktada kesmiş. O yüzden ne oluyor? Bu grafik, yani bu bağıntı fonksiyon oluyor arkadaşlar. Bu bağıntıya fonksiyon diyoruz. Şimdi burada mesela tanım kümesine dikkat edeceksiniz. Tanım kümesi ne diyor? R artı birleşim 0. Yani siz nereden başlayacaksınız? Sıfırdan başlıyorsunuz. Yani o da tam y ekseni üzerinde oluyor. Buradan başladınız. Tam tek nokta kesti. Ama daha sonrakilere bakıyorsunuz. Ne yapıyor? Birden fazla noktada kesiyor. Birden fazla nokta kesen doğru gördüğünüzde bu şu anlama geliyor. Tanım kümesindeki bir x değeri birden fazla y değeriyle eşleşiyor anlamına geliyor. Bu da ne oluyordu? Birden fazla eşleştiğinde fonksiyon olmuyordu. Yani bu fonksiyon değildir diyoruz. Diğer şıklara bakalım. Bakın burada dikkat ederseniz solda çekmedik. Çünkü tanım kümesine dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer şıklara baktığımızda gençler burada da şimdi bu da R'den R'ye demiş. O zaman ne yapıyoruz? Sürekli çekiyoruz böyle dikey doğrular. Dikey doğruları çektiğimiz dikey doğrular ne yaptı? Grafiği hep tek noktada kesti. O yüzden bunda sıkıntı yok. Bu fonksiyon diyoruz.
Buna bakıyorum. Bu da R'den R'ye demiş. O zaman eksi sonsuz olan kısımdan başlıyorsunuz mesela. Çektiğiniz doğrular hiç kesmedi mesela buralarda. Şu noktada kesmeye başladı. Kesiyor buralarda ama bu noktadan sonra yine kesmeyecek. O zaman buradaki her tanım kümesindeki her eleman arkadaşlar eşleşmemiş olacak. Yani bazı elemanlar ne yapmış oluyor? Eşleşiyor. Bazıları eşleşmiyor. Tanım kümesinde eşleşmeyen açıkta eleman kaldığında buna ne diyorduk biz? Fonksiyon değildir diyorduk. O yüzden bu bağıntıya fonksiyon değildir diyoruz arkadaşlar. Fonksiyon değildir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Bir sonraki videoda fonksiyon çeşitleriyle devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.